Selamun Aleyküm. Hayırlı sabahlar olsun. Mahmud Efendi Hazretlerimizin Hane-i Saadet Mahmud Efendi Cami Şerif Pazar sohbetleri devam ediyor kardeşlerim. <clears throat> Gelelim inşallah. Ders değiştirme odası. Öğle ilkindi namazından sonra oluyormuş. Selamun Aleyküm. Allah'ım ayırmasın bu kapıdan ya Rabbi. Ayakkabıları kıbleye doğru koymak sünnet. Derimizin cami-i şerifinin alt katında.
Talebeleri de çek.
Burası medresemiz, talebelerimiz, hocalarımız. Şimdi çorba içtik. Buralar sınıflar böyle. A sınıf, B sınıf, hazırlık sınıfı.
Efendim Murat abi.
Allah'ım
Aşının merdivenlere geliyor.
yardım edenlere yardım eylesin. Rabbim ayırmasın buralardan.
Bir tas yedik ya, daha fazla yemedik.
Hayırlı sabahlar. Değil mi dayıoğlu? Gelelim getirelim pazar sohbetlerine.
İnşallah inşallah. Burası çok feyizli, maneviyatı bol bir yer. Yani gelmeyen çok şey kaybeder.
Gelelim pazar günleri gelelim inşallah. Pazar günleri burada sohbet devam ediyor bu taraftan. Alt kata buradan iniliyor. Hemen caminin içinden çıkıyoruz. Ayakkabıları almadan sol taraftan böyle uzun bir merdivenden aşağı iniş var. Size de göstermiş oldum.
Cami içerisinde uzanca yatacaksın abi.
Efendim, buralarda herhalde kütüphane ya da lojman olabilir. Bir kat daha çıkıyoruz. Allah.
Ahmet Efendi yaşlandık ya.
Yaşlandık artık bacaklarımız.
Ayaklarımız tutmuyor. <laughs>
Öyle bir yakın.
Muhammed Keskin hocam geliyor. Hatma Hacı'yı Muhammed hocam yaptırdı. Evet. Sultanımızın hanesi. İhvanlarımız İsmail abim, Burhan abim. Abi böyle ilan ediyorum ki millet haber olsun.
Tam gelecek yer adam. Hanede kimse yok hocam ya.
Bugün sisli bir hava var, yağmurlu. Oo Osman abim iyiyim, sen nasılsın?
Büyük sisli hava.
Aynen abi. Sisli.